Evet arkadaşlar, bugün şehir yapıyoruz'un ikinci bölümünde hoş geldiniz. Tolga götü uyumaya gitti. Aa, mecra seviyesine yükseldik. İlkokul, sağlık hizmetleri, vergiler. Tek başıma ne alt edeceğim çok bilmiyorum. Şimdi okul mokul açacağız herhalde buraya. Başka ne yapacağımızı bilmiyorum yani. Eğitimsiz diyor. Halkımız çok cahil kalmış. Ne yapacağız? Şuraya atamıyoruz mu? Atamıyoruz. Şuraya atayım bir tane. Okul lazım olur. Sonra şuraya bir tane sağlık ocağı atayım. Yan tarafına. Tamam. Çöp. Bursa'da deprem olmuş bu arada. Geçmiş olsun, hep oluyor şu ara. Başka ne var? Çöp. Çöpü de buraya bir yere atarız ya. 3 yapalım şunu. Çöp problemi var. Tamam hocam, çözeceğiz şimdi, bekle. Sakin. Hiç sıkıntı etme. Çözeceğim ben. Belediye başkanı olarak her derde deva. Şimdi şuraya bir tane çöp atalım ya. Şuraya atayım hatta. Hepsine yeter herhalde. Attım bir tane. Yetiyor zaten hepsine, sıkıntı yok. İnternetime bir şey oldu. Neyse, problem yok. Şimdi şu köprümüzü bir devam ettirelim. Çok kötü duruyor. Sinir oldum. Tamam. Kendime arkadaş buldum. Te şuradaki sanayi yıkıyorum ben. Gitti. Hayırlı olsun. İşçi problemi varmış. Çözeriz hocam.
Ali.
Evet, Alper Bey geldi videomuza. Al, ekran açtım. Şehir
Hepinizin amına koyayım.
sövme ve sonra uğraşıyoruz.
Pardon abi.
Şehir planlaması yapıyorum gördüğün gibi. Video çekiyorum bir yandan.
Abi. Erdoğan Erdoğan pardon.
Ay dur oğlum, videodayız da.
İşiz var ya ananı sikeyim.
<laughs> İyi, güzel. Biz de sap geldik, sap gideceğiz amına koyayım.
Gitmezsin canım.
Şehir planlaması nasıl?
Ay,
<laughs> Tolga'yla biraz yaptık da otistik şehir 2 oldu.
evet bok gibi.
En azından eğitim durumumuz evet bok gibiymiş, <laughs> vazgeçtim. Övecektim de.
Eğitim durumunu sikeyim amına koyayım. Böyle bir kasabada eğitim durumu olur mu? La indiresim geldi. Ben de mi oynasam amına koyayım?
Çok güzel oyun ya. Bir o Tolga değil mi?
Onun ikisi var. İkisi var. İkisi daha güzel.
İki, iki değil mi zaten bu?
Onu niye?
T1'miş bu be.
Hayır oğlum bir o.
Ben 2'yi bilmiyorum.
Ben ikiye indireceğim oğlum. İki güzel ama iki biraz kasıyor amına koyayım. Orospu çocukları öyle bir şey yapmış ki.
Çok güzel oyun bu arada. Bence.
İki daha güzel. Grafikler biraz daha yüksek. Daha güzel.
Ha,
Tabii ki. Yani bir de güzel ama bir de biraz daha böyle köylü gibi ama.
bir şey olmaz. Olsun. Biz Daramcığımızı kurduk. Köyümüzün adı, ay şehrimizin adı Daramcık.
Tövbe estağfurullah. Bilgisayarda yer var mı? Kim var? 7 GB orada şu oyunu sileyim ben bari ya. Oynamıyorum.
Dur, şehir planlamamızı sıçırtmamamız için.
Sen sevgilim.
İşçi sıkıntımız var. İşçi sıkıntısı çok yoğun. Ev yapacağım her tarafa. Bir yandan da dedim video çekeyim, böyle bir şeyler yapacağım yani YouTube tarafına da. Öyle canım sıkıldı çünkü. Bir yandan oyun oynuyorum, bari dedim video çekeyim yani. Öyle. Hoppa. Şehirde elektrik sıkıntısı var. Sen ne yapıyorsun abi, hayat nasıl?
İyi abi ne yapalım?
Alper Bey de videomuza geldi. Şimdi şuraya bir su çekelim. İşçi problemi gitti mi? Oo hocam. Bu ne? Gider sorunum mu var? Ya abi oo. Çok uğraştırmaya başladı bu şehir be. Çok biliyorsan siz belediye başkanı olun lan. Biraz arttırsak mı şu şeyleri? 60. Of. Giriyor göte. Yavaştan. Tamam, gitti gitti. Hiç problem yok. Gider problemimiz var. Gideri nasıl çözeceğiz? Suya da mı bütçe vereceğiz şimdi? Ne yapacağız? Terk edilmiş bina. Şuna da bir %60 versek.
Atık su. Bunlara da bir... Ulan oho. Ananı satayım. Aa yok, çökmedi. Köy seviyesine ulaşmışım. Tebrik ediyorum kendime. Bir tane daha diksem rüzgar şeysi. Düzelir mi elektrik? Batacağız gibi ama hadi bakalım. Şuraya bir tane daha gider şey. Aa, elektrik yetmiyor buna. Ondan gider sorunu var. Elektrik sorunu var. Şuraya bir tane daha 8 watt at. Heh, tamam. Elektrik sorunu bir çözülebilir mi artık rica etsem? Tamam, elektrik çözüldü. Gider sorununu nasıl çözeceğiz? Şunu yık. Şunu yık. Alper abi sen biliyor musun ya bu oyunu?
Ben biliyorum az çok oynadım.
<laughs> Bana biraz yardım.
Elektrik giderini şey yapman için elektrik santrali yaptın mı?
Tamam. Çözdüm. Yaptım yaptım. Çözdüm şu an. Hiç problem yok.
Tamam, o boru çek oradan.
Hiç problem yok şu an. Evet, belediye başkanı çalışıyor arkadaşlar. Bak burada da köprümüz var. Tamam, süper. Let's see, let's see. Hamburger. Hamburger. I know. Let's see.
Hamburger.
Let's see, let's see. Bu ne? Bu ne? Bu ne la? Bölgeyi temizle. Ha, şey temizliyormuş bölgeyi. Polis şeyi falan filan açılmış. Bunları da koymak lazım değil mi hep? Abim oho, böyle elektrik sorununuzla mı uğraşacağım ben sizin ya? Aa,
Evet, hanımı da yatırdığımıza göre.
bizim yatırabileceğimiz kimse yok.
Sen anca sikini yatır amına.
Tövbe tövbe.
Koydum ya.
Koyuyor zaten mi?
E, kimdi lan kızın ismi? Zülal miydi? Zelal miydi? Kimdi amına?
Kime? Ay dur, videodayız.
La bir şey demedim amına koyayım. Bu Valo oynadığımız bir tane var ya kız.
Ha şey, Zehra mı?
Sen onunla şey yap. He. Sen ona şey yap işte yanaş.
Bilemeyeceğim artık ama.
Abi ben amına koyayım kızına ne bilemiyorum ben. Seni siker öldürürüm be ya.
Evet, şehrimiz gayet iyi şu an. Hiç problem yok.
Çaga gelirim.
Bu kaç para istiyor? 12.000. Ebenin korunmayın lan, ben korurum sizi.
Ebenin amı. Ebenin amı. Ebenin amı. Selamünaleyküm. Sikim.
Benim para için ne yapma? Oğlum para bitiyor. Ey lan.
Peki Bora. Sana bir soru.
Oo, bunlara çok bütçe gidiyormuş. Ondan.
Evet arkadaşlar, burada Bora'ya bir soru soruyorum.
Batacağız lan.
Hazır mıyız?
Tabii sor.
Abi para için götünü siktirir misin? Ama doğruyu söyle.
Kaç para?
O fiyatı gizliyor adam, sana fiyatı söylemeyecek. Sen ama hani belki düşük de olabilir, yüksek de olabilir.
Abi
Şansına göre.
ben şahsen para için yaptırmam. Şahsen.
Bizi amına koyayım.
Ha?
Yeme bizi amına koyayım.
Yok be ya. Para için hiç yaptırılır mı?
Sana ve trilyon verse amına koyayım. Siktirir misin götünü? Trilyon.
Sanmıyorum be.
Trilyon oğlum, trilyon.
Trilyon. Bilemedim.
Milyar, bak milyon, milyar, trilyon en üstü işte.
Trilyon. Ya milyona bir düşünürüm. Trilyona yaparım ama herhalde.
Amına koyayım, 70 trilyon para verecek. 70 trilyon TL.
Yaparım herhalde ama hiç öyle bir tek yaparım ya.
Siktirir misin? Ama bir hafta sikecek götünü. Durmadan.
70 trilyon mu?
Evet, 70 trilyon. Bir hafta
Of, onun bir hafta iyi lan. Olur o.
bir hafta durmadan pompalayacak seni.
Tamam, kabul.
<laughs> Evet arkadaşlar. 1 trilyon olunca burayı sikeceğim götünden.
Lan batıyoruz lan, battık.
Ya senin şey planı. Abi sen belediye başkanı var ya, siki tuttuk amına. Ben bir kola koyup geliyorum.
Battık lan. Tamam dur, battık be. Ananı satayım, eksiye düştük lan. İtfaiye yok. İtfaiye şehirde itfaiye. Oğlum para yok. Lan battık. Ananı bacını. Ey vergi yok mu? Aa, vergi alalım milletten biraz. Tamam dur, topladık şimdi. De. Tamam. Dur şunları %60 yapayım tekrar. Biraz vergi alacağız be. Yapacak bir şey yok.
Oğlum onlar vergi bu arada, biliyorsun değil mi?
Onlar vergi değil, onlar bütçe ayırıyor elektriğe, suya falan.
Şey mi?
Aha.
Doğru. Vergi.
%15 yapayım.
Vergileri sana bir şey mi? Oyunda şöyle bir gerçekçilik var.
Ha.
Bilmiyorum fark etti mi? Vergi biraz hani bir tık abarttığın zaman şehirde mesela kalabalıksa eğer, tamam mı?
Ha.
Şehir isyan ediyor.
Evet.
Bunu mesela güzel yapmışlar.
Abi demek ki şehirdeki insanlar zeki. Neyse.
Evet.
Yani evet. O evet. Keşke bizimkiler de zeki olsaydı. <chuckles>
Neyse.
Yapacak bir şey yok. Abi bir dakika, sen bu oyunu satın mı aldın?
Tamam. Ben zamanında almıştım.
Steam'den. Aa, bende de vardı Steam'de ama biri varmış. Bende de biri varmış ama ben şimdi crack indiriyorum 2'yi.
Yani şey Alper abi asla crack indirmez. Yok yani ağzından kaydı. Yasa dışı gerizekalı.
Ya sikerim abi ki.
<laughs>
Ya abi o zaman beni ilgilenmez abi, ben bir şey dava açarlarsa aslında çok şimdi.
Oğlum ne diyorsun?
Ya kes buralarda abi, amına koyayım seni de sikeceğim.
Yok ya, ben hiç öyle şey yapmayı sevmiyorum ya. Çok canım sıkılıyor.
Adam tüm şey o çok ananı sikim indirimler var.
Keseceksin de. Ana şehrimiz vatandaşlarına ücretsiz duman dedektörü dağıtıyor.
Yaz indirimi gelmiş.
Ne bu be? Bir şey diyor, ev sakini suç oranı çok yüksek diyor. Suç oranı yüksekmiş. Polis şeyi koyacağız o zaman. Ama para yok ki. Vergi alacağım beyler. Yapacak bir şey yok. Ya da borçlanacağız.
Vergi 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 vergi. Vergini veriyorsun.
Vergi alacağım. Vergi lazım mı? Ne yapayım?
Yarrağı şehir patlayacak.
Patlamayız. Yeni hizmetler. De şunu koymam lazım şuraya. Para yok ki amına. Para lazım beyler. Borç mu çeksek ne yapsak? IMF'e borçlansak mı?
Ya şey olsa ya keşke.
Halkbank, Vakıfbank ne?
Ha. Oğlum böyle bir şey yok bu arada oyunda. Sen mod falan mı yükledin?
<laughs> Türkçe modu var ya.
Az siktir. Adamlar Türkçe'de bile Türkiye şeyini yapmışlar.
Ha.
Ama niye dolar amına koyayım? Bari TL yapsalarmış.
Aa, şeyi arttırmam lazım. Polis departmanı bütçesini arttırmam lazım herhalde benim. De polis departmanı yok ki.
Koyacaksın ama abi sen nasıl ama itfaiye yok, polis yok, hiçbir şey yok. Sen nasıl bir şehir kuruyorsun ama?
Koyamıyorum abi, para yok be.
Abi ben böyle şehirde çek abi çek.
Kredi çeksem mi? Kredi çeksem mi?
Bence ne yap biliyor musun? Kredi çekme.
He.
Zamanı hızlandır abi. Böyle belirli bir süre bekle. Olmadı vergiyi bir tık arttır böyle. Yavaş yavaş arttır. Vergi arttırmak zorundasın. Niye? Çünkü para yok.
Para lazım be.
Sen şöyle yaparsın.
Halkımıza hizmet ediyoruz biz.
Heh, şöyle yaparsın. Vergiyi bir tık arttır. Tamam mı? Arttırdıktan sonra şey yap. Baktım popülasyon böyle düşüyor, şey oluyor, insanlar rahatsız oluyor. Şey, polis binası diktikten sonra, işlemlerini yaptıktan sonra hemen vergi düşür, bir tık düşür. Çünkü şehrin mutluluğu falan düşüyor amına koyayım.
Aynen öyle. Oo, vergiye isyan ediyorlar.
Şehri terk ediyorlar.
Ve vergiye bir isyan geldi.
Ya
Ona yapacak bir şey yok. O zaman düşüreceğiz biraz.
bir teröristler şehre inecek.
Biraz düşüreceğiz. 16 iyi. Vergi indirime geldi arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Susun be. Para.
Askeriye, keşke askeriye de olsa.
Tamam, hala vergi fazla geliyor bunlara.
Sanayi var. Şehir var.
Tamam.
Başka ne var?
Heh, yetti. %14 iyi. Çok da bokunu çıkarmamak lazım.
İşte askeriye falan. Ya bu oyunu biraz daha güncellese var aslında güzel oyun çıkar da.
Bize para itfaiye lazım. Oğlum biz kesin kredi çekmemiz lazım. Bak millet şehri terk edecek. Bence bir borçlansak mı?
Abi borcunu ödeyemezsin amına koyayım. Götüne haciz gelirse görürsün ama.
Şehri mi alacak kökünden?
Şehri almayacak. Sana üretimleri yani senin sertifikanı yırtacak, seninle ortak olmayacak. Yani sen de mi diyelim ki adam senden bir şey alıyorsa veya sen adama bir şey satıyorsan almayacak.
Tamam, bizim bildiğin Findex mantığı.
Ya tabii senden senin ürünlerini almayacak adam.
Kredi puanı mantığı işte yani.
Ürünlerini falan almayacak işte seninle ilgili olmayacak.
Oğlum itfaiye yok. İtfaiye lazım bize. Oğlum biz illa bak millet çok şey olmaya başladı. Polis merkezi.
Şehrin ismine baksana amına koyayım. Böyle şehri ben tabii sikim götüren.
Çok güzel.
Bak miktar 60 bin, tamam mı? Vakıfbank 60 bin veriyor.
20 bin niye alsak? Şehire biraz
52 haftada 52 haftada çıkartabilir misin o parayı? Çıkartırsın al.
çıkar bence.
Toplam 21 bin.
Ka-
Haftalık maliyet de var 403. Etti sana 21 bin.
Ha gelir arttı Allah'tan biraz. Oh be. Şimdi şimdi polis ama zaman hızlanınca işte bu şeyler de halk da isyan ediyor ya biraz.
Zamanı hızlandır artar.
Polis karakolu lazım.
Sen de çekler abi yapana kadar o parayı toplayana kadar şey yapacaksın. Zaten bak 7000'de düştü. Zaten o para elle ekselecek zaten. Çünkü bir şeye gidiyor.
Haydi be.
Bütçeye gidiyor. Para amına.
Oo şehir nüfusu düşmeye başladı.
Ha, terk ediyorlar şehri amına.
Batacağız oğlum. Çekmesek batacağız ya. Bizim bunu acil yapmamız lazım.
Tamam çek.
Çektim gitti. 52 Halkbank.
Halkbank'tan çek.
Tamam.
52 hafta 52 hafta sonra ödeyeceksin. İtfaiye de koy.
İtfaiye de koyalım. Tamam oh be mutluluk arttı. İtfaiye nereye koyayım?
Polisin bir sokak üstüne ya da altına bir yerine koymuşsun. Yani
İtfaiye çok yaygın koymak.
yol yapsana abi. Bu ne amına?
Her tarafa bir şey olmuş be. Ya aga şu yıkıl. Dur bakayım yıkılacak var mı başka? Şu yık. Yık.
Mesela sanayi niye orada?
Lazımdı sanayi çünkü.
Sanayi köşe bir yere yapacaksın. Şehrin içinde olmaz sanayi.
Yok rüzgar sıkıntısı rüzgar az olan yere koyacakmışsın. Bak burada mesela
Fark etmiyor.
İtfaiye nereye koysam ya?
İtfaiyede böyle ses yani şehir planını rahatsız etmeyecek bir yere koyman lazım.
Ama şehrin de bir yandan içine de koyman lazım. Çünkü şey bak.
Koyacaksın tabii koyacaksın da o seni var ya şehri bence sanayi bozuyor.
Şehri sanayi mi bozuyor? Sanayi komple yık.
Sanayi yıkma taşı. Sanayi mesela sağ tarafa taşı. Yani biraz uzaklığa taşı. Şehir içinde kirlilik yapıyor. Bak ben sana söyleyeyim. O işte sanayi taşıdığın zaman insan mutluluk belki artacak.
Dur bakayım, şu an arttı mesela mutluluk. Dur. Şey olunca çevre kirliliğinden rahatsız olunca çıkıyor zaten, bakalım bir. Kentin daha fazla güce ihtiyacı var diyor.
Su bak su kalmadı. Elektrikmiş. Elektriğe ihtiyacı var. Para yok ki. Şu. Para yok ki adamda.
Var şu an, sıkıntı yok. Bunu
Sen var ya ne diyeceksin şu an. Küçük kasaba.
ödeyeceğiz.
Sike sike.
Alıyor zaten her gün. Bak.
İşte alıyor. Bak mesela şu an 25 binim var.
Lan 25 var nereden geldi ama? Ha şey ya, olduk ya. Ödesem mi şimdi borcumu mesela? Ödemeyeyim bence şimdi. Gün gün kessin ama. Halk kütüphanesi inşa ediyor.
Ya daha haftam var. Daha zamanım var da.
Ha, biraz eğitim seviyesini de arttırmak lazım değil mi?
Yok. Cahil bırak.
Aga şimdi şu şeyi sanayi bölgesini biraz öteye almak lazım. Şuraya doğru alsam okey mi sence?
Sanayi evet. Sanayi hatta ne yapıyor musun? Dere yatağının yanlarına manlarına böyle biraz daha taraflarını yapmış. Heh, mesela o en sol üst köşeye falan yapabilirsin.
Yani şura mı yani?
Ya he oraya da yapabilirsin. Ama çok
Alan açabiliyor mu be? Açabiliyormuş. Ama gerek yok şu an.
çok uzak bir yere yapma. O dere var ya dere.
Hı.
Sol üstte. Oranın biraz da sağ heh, oralara bir sağ taraflarına biraz yapabilirsin.
Ama oraya yol da yapmam lazım ya. O da girecek. Dur bakalım.
Yapacak bir şey yok abi. Sanayi dedin öyle olur. Düz çek düz. Düz çek dümdüz düz.
Hı. Tamam. Şimdi şöyle şuraya doğru biraz da ara sokak yapayım.
Yap sanayileştir oraları.
Ay dur. Şurayı komple alıyorum. Şöyle.
Orası komple. Diğer sanayiyi de yık.
Yıkarsam yalnız oradakilerde bir isyan muhabbeti çıkacak. Onu nasıl yapacağız?
Oradaki şeyleri ya da onları taşıyabiliyor mu? Taşı diğer tarafa.
Taşınmıyor galiba. Deneyeyim mi? Taşınmıyor, yok. Ama.
Şu bir tanesini mesela yıksam yavaş yavaş.
Bir tanesi etki etmez.
Bu artık sanayi bölgesi değil mesela.
Orası şimdi yıkıldı. Gırtlağını sikeyim.
Bir şey olmaz.
Tamam oraya gitti.
Gitmedi.
Aa gitmedi oğlum. Oraya sen yolunu kesti sadece. Onu komple oradan buldozerleyeceksin orayı.
Buldozerlesem işte hepsinde şey olacak. Sıkıntı çıkacak bunların. Onu nasıl yap?
Oğlum tek bir yerin buldozerleyebiliyorsun diye biliyorum ben.
Ya tek bir yeri buldozerliyorsun da diğerleri de mutsuz oluyor. Mesela örnek göstereyim mi?
Abi mutsuz olacaklar da sanayi şehrin içinde mi olur amına?
Yani
Ya gerekirse yıkacaksın amına koyayım.
yapacak bir şey yok.
Sat hatta direkt amına.
Şunu bir kapat yapayım.
Satabiliyorsun.
Aa, millet mutlu oldu lan burayı kapayınca. Şimdi
Ya ben dedim abi.
çok çöpü kapayınca mutlu oldular da çöp problemi olacak şimdi. Çöpü şuraya taşı.
Çöpü çöpü aynen biraz daha köyde kışa suların olduğu bir yere veya böyle
Şuraya taşıdım çöpü. Tamam mı? Çöp ama buraya etki etmiyor.
artıkları
Çöp, mecbur bu burada olacak ya.
tamam fark etmez orada olsun.
Dur şimdilik olsun burada. Bir kendimizi toplayalım. Şehir planını sonra düzenleriz.
Ya boru çekebiliyordun diye biliyorum ya. Oyunun çok gizli yer şeyleri var da.
İşte bilsek.
Öğrenmek lazım. Ha işte bilmen lazım. Ya boru çekebiliyorsun.
Neyse ben bu şehri kalkındıracağım.
Şey yapabiliyorsun.
Daramcı kalkı belediye başkanını şey yapacak.
Tamam.
Sevecek. Sikmeseler bari.
Göreceğiz. Göreceğiz amına.
Sikmeseler bari.
Kimin de aşağıda abi göreceğiz. İş.
Şuraya biraz ev yapalım. Ay dur. Buraya yapmayalım. Şuraya şuradan yol geçecek. Şöyle yapayım bir tane.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Şöyle yapayım biraz. Hoppa, gelir gene sıçtı. Gelir niye sıçıyor mesela? Bundan sıçmış herhalde. Zaten bir şey yok ki, bu maliyet harcamıyor çok. Şunları biraz kıssam. Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Olursa zaten halk isyan ediyor direkt. Halkımız uyanık. Halkımız zeki.
Ben Türk milletçisiyim arkadaş.
Bizim halkımız salak o değil yani. Oyundakinden bahsediyorum şimdi. Başımıza iş almayalım da.
Göreceğiz. Sen eğitimi ne kadar yükseltirsen
Eğitim yükselecek. Ama para yok ama.
o kadar. İşte
<laughs> Eğitimli seviyemiz iyi şu an. Birazcık eğitimsizler var ama oku
kahpeler, kahpeler.
Oo, bizim gelir niye sıçıyor mesela? O oğlum bir gelir ve
Abi yani gidiyordu oğlum, o kadar şeyim var amına, gidecek tabi. Oğlum %15, 14, 14 veriyorsun amına.
vergi arttır.
25'in hepsi gidiyor resmen oraya.
16 arttır abi. Halkıma hizmet yapacağım ben.
31 halkın
Buraya elektrik gitmiyor. Hay elektriğine sıçayım ben böyle şehrin.
Hayda.
Su gitmiyor buraya da.
Köprü yaptı, yol yaptı, su yaptı. Allah ondan razı olsun.
Buraya da para yetmiyor. Abi biraz vergi alacağım sizden. Kusura bakmayın. 17 17 17. Tamam, mis gibi. Parasal anlamda bir alacağım. Elektriğinizi çözeceğim. Suyunuzu çözeceğim. Ben sizin sıkıntılarınızın.
Yeter ki bana oy verin. Yeter ki bana oy verin.
Aynen öyle. Yeter ki bana oy verin.
Bana oy verirseniz bütün sıkıntılarınızı sikeceğim. Sizin geçmişinizi sileceğim. Geçmişimizi mi sikecekmiş?
Oo, buraya elektrik gitmiyor. Elektrik tüketiminde bir problemimiz var. Elektrik biraz arttıracağız. Yapacak bir şey yok.
Abi of. Daha indirmesine çok var. 3 saat 2 saat falan var da. Amına kim bekleyecek amına.
65. Şimdi şuraya evcil hayvan yasağı neymiş? Yerdeki hayvan pisliklerine bakmamak için, basmamak için seke seke mi gidiyorsunuz?
Sakın şey yap.
Evcil hayvanları yasaklayın.
O var ya, büyük ihtimal şeye düşebilir. Hayvanseverler var ya, sana kesin isyan çıkar.
Mutluluk azalır diyor. Sigara içme yasağı var.
Tabii isyan çık.
Park ve meydanlar.
Yok yok, hiçbirini yasağı şey yap.
Yok, park ve meydanlar şey, parklarınız ve meydanlarınız tüm ülkeyi kıskandırsın. Park ve plazı civarındaki arsa değerlerini kısmen arttırır diyor. Bunu yapabiliriz bence.
Ha, olabilir. Onu yap.
Bunu yaptım. Biraz ilerletelim.
Politikalar.
Tamam, mis gibi şu an.
Politikalar.
Süper. Şu an dört dörtlük ülkemiz. Şehrimiz dört dörtlük. Polis küçük.
Evet arkadaşlar, ülkemize gelmeyi unutmayın.
Kaç dakika oldu acaba kayıt ya?
Olmuştur.
Neyse, bu bölümü de böyle sonlandırayım o zaman. Ananı sikeyim, vergi sorunu.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik.
Bir sonraki videoda şehri nasıl batırdığımı, pardon, kalkındırdığımı şey yapacaksınız. İzleyeceksiniz.
30.000 like gelirse, 30.000 like gelirse bölüm 2 geliyor.
Göreceksiniz. 30 bin like gelirse götümü açıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama belli bir süre için geçerli şimdi. Sonra ileride ünlü olurum bir anda yanlışlıkla.
Ben
Yok işte 30 bin like gelince.
amına koyayım. Amına koyayım. O şey var ya bir tane. Şeye geç kalan kız var ya. <laughs> <coughs> Ha, üniversite hep beraber.
Çok yaşa canımın içi.
Üniversite sınavına geç kalan bir tane kız vardı ya, hatırlıyor musun?
Yayıncı olmuş o.
Yayıncı olmuş. Amını sikeyim. Sen de götünü aç. Ünlü ol işte lan, ne istiyorsun amına?
He, ne güzel iş ya. Keşke kız da olsaymışım.
He.
Neyse, bu muhabbeti bir sonraki bölümde yapacağız. 30 bin like gelmezse bir sonraki bölüm geliyor.
Taklidi yapsam bile amına koyayım ana sayfalara düşüyorsun.
Ha?
Özürlü taklidi yapsam bile ana sayfalara düşüyorsun amına koyayım.
Tabii canım, öyle olacaksın ya. Şerefsiz o. Millet yemin ediyorum, neyse ya. Bir sonraki bölümde konuşacağız.
İnanılmaz olalım, şerefsiz olalım, haysiyetsiz olalım, orospu çocuğu olalım.
Kendinize bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın be.